Arkadaşlar merhabalar, hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Tekrardan bir aradayız ve günlerden hamburger günü. Acıktım, dişçiden geldim. Son arkadaşlar takılması gereken dişimi de taktılar. 2 saattir aç, susuz bekliyorum ve kendime hamburger yapacağım. Dönüşte Migros'a uğradım. Kızılay'daki Migros'tan peynir alayım dedim. 16 liraya arkadaşlar cheddar peynirini BİM'den aldım. Migros'ta bu 30 küsür liraydı. O yüzden almadım. Ve yine bunu da BİM'den aldım arkadaşlar. Bunun da 2, 4, 6'lısı Migros'ta arkadaşlar yanılmıyorsam 15 küsür liraydı. Ben BİM'den, bakın burada da fiş var. Fişi görün arkadaşlar. Aldığım fiyatı görüyorsunuz, 9.90. Cheddar'ı da ben buradan 14,5'a almışım. Migros'ta 30 küsür liraydı. Şunları arkadaşlar, dana burgerleri ben Et Balık Kurumu'ndan alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları tartıyorlar. O yüzden tam olarak fiyat kiloya göre yani belli oluyor. Yine salatalık turşusu kullanacağız. Bol soğan, domates kullanmayacağım. Kıvırcık kullanacağım arkadaşlar. Ekmeklerimi de kesip güzelce tavada önce ısıtacağım. Sonra da hamburgerlerimi yapacağım. Böyle bir görsel. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimi görmüş olduğunuz gibi arkalı önlü böyle kızartacağım. Tost makinem yok çünkü. Arkalı önlü kızartacağım. Ve şöyle şu şekilde. Sonra bunu tavadan alacağım ekmekleri. Arkadaşlar double hamburger köftesi yapacağım. Bakın burada 4 tane var. 4 tane cheddar. Yani kat kat koyacağım. Ve bol miktarda şunlardan koyacağım. Bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekmeklerimi kızarttım arkadaşlar. Arkalı önlü sıcacık. Her ikisini de arkalı önlü kızarttım. Ve hamburger köftelerim de şöyle oluyor zaten. Bakın. Oh, bunları da şöyle bir ters çevireyim. Şöyle bir ters çevireyim arkadaşlar. Birazcık da tuz atayım üzerine. Şöyle. İkinci defa ters çevirdiğimde bunların üzerine cheddarları da şöyle atacağım. Hafif bunlar eriyecek ve bunların içine yerleştireceğim. Bunu bu şekilde yapacağım. Bu sefer onlar da erimiş olacak.
Şöyle ekmeklerimizi biraz bastıralım üzerine. Her birinin ayrı ayrı. Ağzımızın tadıyla yiyelim. Oo, görüyor musunuz? Ne yapalım abicim ya? Yapa yapa daha fazla tecrübe ediniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir ters çevireyim bunları. Bakın ne güzel kızardı. Evet. İşte bu. Tekrardan şöyle bir. Şu bir. Şu iki. Sese bakar mısınız? Şu üç. Ve artan malzemelerin arkadaşlar cheddar olsun, hamburger ekmeği dolabıma koydum. Şundan malumunuz 2, 3 defa yaptım. Bir de eşime yapmıştım. Hatırlarsınız. Bu bunun, bu da bunun. Şimdi şu birinci şeyi atayım üzerine. İkincisini de atayım abi. Üçüncüsünü de atayım. Dördüncüsünü de atayım. Şöyle üzerine. Bunlar hafifçe erisin. Oo, bakın hemen eridi, gördünüz mü? Hemen eridi arkadaşlar ya. Hemen eridi. Şunu şöyle koyayım bir, şu bir. Şunu şöyle koyayım. Şu iki. Şunu bir kapatayım abicim. Şunlardan birazcık sıkayım. Biraz da süreyim. Evet. Şöyle bol miktarda mayonezimizi bir ekmeğimize sürelim. <laughs> Şunlara bakar mısınız ya? Helva gibi oldu. Cheddar peynirin özelliği bu. Normal kaşar da esasında erir de. Bu tercih ediliyor hamburgerlerde ama bu da çok pahalı ya. Gerçi normal kaşar peyniri de artık çok pahalı. Çok ucuz değil. Evet arkadaşlar, bunu da güzelce sürdüm. Hemen bunların arasına şöyle bir turşularımı koyayım. 4 parça. Şuna da Turşularımı koyayım abi. Hatta beşer beşer. İki tane salatalık turşusu kesmiştim. Koyduk. Soğanlarımızı da şöyle koyalım abi. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Şimdi hemen şunları şöyle bakın. Helva gibi oldu. Alayım. Bir tane daha atayım üzerine. Bunun da bir tane daha atayım üzerine. Şöyle. Bunu da sıkalım abiciğim. İşte gördüğünüz gibi enfes oldu arkadaşlar. Şunlardan da birer tane şöyle attıktan sonra işlem bitti. Kapatıp yiyeceğiz. Görüşmek üzere.